Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Monster Craft oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün kendimi yaptım, yapamaz demişlerdi bana. Ben dedim kendim yapacağım ve geleceğim dedim. Çok güzel olmadı.
Parkur mu?
Parkur kendim yaptım dedim ya sana Furkan.
Ha, parkur mu yaptın?
Kendi resmimi yaptım, şeyimi yaptım.
Ha.
Arkadaşlar bir dakika, reklam çıktı.
Kedi.
Reklam bitsin, hemen geliyorum.
Arkadaşlar reklam bitti.
Arkadaşlar hadi başlatıyorum ben.
Başlat.
Sen de bana 10 üzerinden puan ver yaptığımı.
Hı hı.
Nerede başladı bilmiyorum direkt. Evet, bu şeyini düzelt. Ve benim yanıma gel, tamam mı?
Ha. Abi video izlediyseniz onun ne anlamaya geldiğini bilirsiniz. Ay yine şeklimi değiştirmedim ya.
Hadi koş yanıma.
Ay. Aa!
Dur yanına geçeyim, sen de bana bak bakayım nasıl. Güzel miyiz? Bekle. Ay ayağına yapıştım kendimi. Yanımıza yaklaş. Heh.
Bakayım sana şöyle beyaz bir var.
Dur sana bakayım. Heh.
Hı.
Arkadaşlar bir dakika, sen neredesin? Heh. Arkadaşlar ten rengimiz olmadığı için böyle yaptım. Dur bekle, elimdekileri bırakayım.
Arkadaşlar fark anlamışsınızdır siz de.
Ney? Ney?
Ayakkabılarına bakın.
Ayakkabılarım ne olmuş?
<laughs> Bakın bunu açık kapalı gri.
<laughs> Hayır. Ben bir dakika bir şeye bakıp geliyorum arkadaş.
<laughs>
Bak. Arkadaşlar ben kendim yaparken ben de ayakkabılarım siyah görünüyor ama size kahverengi görünüyor. Neredesin?
Yalancı.
Neredesiniz?
Yalancı.
Neyse. Yine de güzel bir emek.
Reklam çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar devam.
Arkadaşlar bu arada ben bir şey söylemek istiyorum. Eğer siz de yapabildiğim kadar yani güzel yapmayı istiyorsanız profil resmimi Furkan Pikay'a şöyle ismi var. Furkan Pikay'a abone olup like atmayı unutmayın. O zaman size çizmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar.
Furkan'la beraber yapmaya çalışacağız. Abone olup like atan şeyi herkese yapacağız. Neredesin Furkan?
Evet arkadaşlar.
İyi günler.
Daha bitmedi.
Furkan yapma ya.
Aa ben gözüküyorum. Şuna bakın. Şuna bakın ben gözüküyorum. Yakma sakın. O benim evim. Hayır hayır. Hayır sakın. Lütfen. Lütfen.
Özür dile.
Özür dilerim lütfen. Hayır sakın. Lütfen sen yaptın.
Olsun, ben bir daha yaparım. Bende sorun yok. 3.
Lütfen.
Tam çıkmış olabilirsin. Ben de reklam şimdi.
Hayır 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 lütfen. Lütfen sen yaptın hadi. Hadi. Daha videoyu atmadım.
Arkadaşlar patlatma anı.
Bekle. Bekle dur ben değer vermedim.
Tamam. Patlatma anı. Sen beni nasıl patlatırsın Furkan?
Bekle dur. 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 Hayır.
Yay! Oha, evin için Furkan ne yaptın? O su ne? Ağzından dökülüyormuş gibi değil mi? Furkan bu senin evin arka tarafı da unutma bunu. Furkan senin evin burası da vardı. Neyse benimkini patlatabilir. Ben zaten ten rengim mükemmel. <laughs> Arkadaşlar bir Furkan benim yanıma gel.
Arkadaşlar bakın bakın. Bir dakika.
Onu tam ortasına koy. Hayır oradan düşersin. Birazdan patlar orası. Ha. Bak dedim sana. Arkadaşlar kendimi güzel yapamamıştım. Ama sizin şeyleriniz uzun olmazsa siz yaparsınız. Tam ortaya koy. Hadi gel benim yanıma gel bir. Furkan burayı da patlatmamı ister misin?
Bekle dur.
Yanıma gelsene. Patlar şimdi orası. Arkadaşlar neden onunla değil dersiniz, hani o kadar emek verdim. Çünkü yapamamıştım zaten. Baksana Furkan buradan bana bak.
<laughs>
Şş, ön tarafına gel bir. Ön tarafına gel.
O zaman gitmiş bu. Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar eğer beğenirse oraya bir daha yaparım.
Anladım çatımdan.
Patlatıyor mu? Dur ben de şu gözlüklerini patlatacağım.
Ekran çıktı bana.
<laughs> 2, 1.
Twitch. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Furkan bak bakayım nereye kadar uzağa gideceksin.
Şov!
Oo!
Arkadaşlar sesim çok kötü geliyordur.
Patlamıyor, patlamıyor. Çok yok oldu.
Arkadaşlar.
Yok oldu.
Arkadaşlar sinema gözlüğüm kaldı.
Yani neren kaldı? Nasıl oran kalır? Nasıl? Aha. Ben patlatıyorum arkanı. Arkadaşlar yukarısı kafası hala sağlam arkadaşlar.
Saçım zaten iğrençti. Senin yaptığından güzel mi olur? Aa!
Reklam çıktı.
Neyse arkadaşlar. Like atmayı.
Bekle o bitsin, o video bitsin ondan sonra yapalım.
Bir dakika dur ya. Hı. Al şunu.
Arkadaş onu çizeyim mi? Yapayım mı? Arkadaşlar Furkan'ın şu Furkan üstündeki kıyafeti göster.
Yapamazsın ki. Şu. Evet arkadaşlar bunu.
Evet arkadaşlar eğer beğenilirse, güzel bir like gelirse bunu yapacağım. Cidden siz cidden bunu yapmaya çalışacağım eğer sizden
Ve hiç like gelmeyecek. Yapamaz.
like gel.
Arkadaşlar videomdan bakarak yapar. Çünkü ben ona göstermeyeceğim.
Hı?
Sen videomdan bakarak yapacaksın.
Fotoğrafını çekiyorum.
Nasıl fotoğrafını çekeceğim?
Kendimin yüzünü patlatmak beni Furkan gibi bana çek.
Neredesin? Aa, kendini karnını patlatıyor.
Aa!
Oy! Arkadaşlar o zaman
Arkadaşlar yakalambaç. Furkan.
arkadaşlar o zaman dur da video bitiriyoruz.
Sobe. Furkan ebe. Furkan ebe. Furkan ebe. Furkan ebe.
Like atmayı, abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın.
Furkan ebe.
Hoşçakalın.
Beni de göster, beni de göster, beni de göster. Aha.
<laughs>
Aha.
Ya Allah'ım ya.
Yahoo.